Saygı Öztürk'ün "Bunları okuyunca üzüleceksiniz" sesli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Saygı Öztürk'ün on üç Aralık iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Başlık: Bunları okuyunca üzüleceksiniz. Öğretmen Mustafa Solak, eğitim sistemindeki aksaklıkları, müfredatta yapılan değişikliklerle Atatürk'ün nasıl ders kitaplarından çıkarıldığını yıllardır anlatır, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın fetvalarını yakından izler, bunları zaman zaman bize gönderir. İstanbul Kitap Fuarı'nda Mustafa Solak'la karşılaştık. Kaynak Yayınları'ndan çıkan Diyanet'in Fetvaları, Atatürk'ten Bugüne Diyanet kitabını verdi. İsmailağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusunun, altı yaşındaki kızını, yirmi dokuz yaşındaki müridiyle imam nikahı ile evlendirmesi gündemde. Bu konuda değişik açıklamalar yapıldı. Solak da, fetvalar, ders kitaplarına girenler hakkında ilginç bilgileri derlemiş. Değiştirilen yaş. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından daha önce yayımlanan Dini Terimler Sözlüğü, inde, buluğ yaşının alt sınırını kızlarda dokuz, erkeklerde on iki olarak belirtilmiş ve konu şöyle açıklanmıştı: bu yaşa ulaştıktan sonra erkeğin ihtilam olması, rüyada cinsel tatmine ulaşması ve baba olabilme devresine girmesi, kızın da adet görmesi, gebe kalabilme çağına ulaşması fiili olarak akıl baliğ olmalarıdır. Ancak erkek ve kızlar on beş yaşlarına ulaştıklarında, kendilerinde bu erginlik alametleri görülmese de baliğ olduklarına hükmedilir. Buluğ, kişinin dinen mükellef sayılıp, yetişkin insan statüsünü kazandığı dönemdir. Bu ifadenin kamuoyunda tepki görmesi üzerine Diyanet, bunu siteden kaldırdı ve şu açıklamayı yaptı: Bazı basın yayın organlarında yer alan, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kız çocuklarının erken yaşta evlenebilecekleri yönünde açıklamada bulunduğuna dair haberler asılsız olup, kesinlikle gerçeği yansıtmaktadır. Dini Terimler Sözlüğü adlı yayınımızdaki tanım ve maddelerin çarpıtılmasıyla böyle bir iddia üretmek iyi niyetle izah edilemez. Kız çocuklarını anne olma ve aile kurma sorumluluğuna sahip olmadan, psikolojik ve biyolojik olgunluğa erişmeden evlendirmek, nikahta rıza ve irade hürriyetini şart koşan İslam dini ile bağdaşmaz. Nitekim başkanlığımız, tarihi boyunca erken yaşta evliliklere asla onay vermemiştir, vermeyecektir. Kurumumuz tarafından gerçekleştirilen din şuraları ve il müftüleri seminerleri gibi üst düzey toplantıların sonuç bildirgelerinde, kız çocuklarını erken yaşta evlendirmenin asla dini referanslarla desteklenemeyeceği defalarca kayda geçirilmiştir.
Din İşleri Yüksek Kurulumuzun görüşü de bu yöndedir. Hangi halde on beş yaş? Mustafa Solak, Diyanet Dini Terimler Sözlüğü'ndeki ifadeyi kaldırsa da, on beş yaşına kadar ergenliğe ulaşmamış bir kız, on beş yaşını bitirdiği tarihten itibaren hükmen ergen ve mükellef sayılır, diyerek aslında geri adım atmamış olduğunu öne sürüyor. Solak, kitabında şunları yazıyor: Medeni yasamızın yüz yirmi dördüncü maddesinde belirtildiği üzere, erkek veya kadın on yedi yaşını doldurmadıkça evlenemez. Ancak, hakim olağanüstü durumlarda ve pek önemli bir sebeple on altı yaşını doldurmuş olan erkek veya kadının evlenmesine izin verebilir. Diyanet ise ergenlik yaşına dair açıklaması ile on beş yaşından küçüklerin de evlenebileceğini ima yoluyla açıklamış oluyor. Sıkıntılı fetvalar. Diyanet İşleri Başkanlığı adına altı yaşındaki kızın evlendirilmesiyle ilgili çok net bir açıklama yapıldı. Ancak, kız çocuklarının, kadının korunmasına yönelik sitesinde yer alan, sıkıntılı olarak nitelendirilen fetvaların bulunduğunu da hatırlatalım. İşte onlardan bazıları. Kızlar on beş yaşından önce de evlenebilir. Nişanlılar flört edemezler, el ele tutuşamazlar. Kocaya dört e kadar çok eşli olma hakkı. Nikahta iki kadının şahitliği bir erkeğin şahitliğine denk. Mirastan kız çocuklara, erkeğin yarısı kadar pay. Boşama yetkisi kocaya verilmiştir, koca yetkisini başkasına devredebilir. Koca, boşadım diyerek karısını boşayabilir, mahkemeye gitmek gerekmiyor. Şart olsun ki yemini yerine getirmeyen, eşinden boşanmış sayılabilecek. Koca, karısını şarta veya süreye bağlayarak da boşayabilir. Koca, boşama niyeti olmasa da tehdit için, boşadım derse karısını boşamış sayılır. Eşi kaybolan kişinin başkasıyla evlenebilmesi için gerekli süre mezhebe göre yüz yirmi yıla çıkıyor. Zifaf gerçekleşmeden yapılan boşama geçerlidir. Çocuk olmaması boşanma sebebi sayılıyor. Dinden çıkmak evliliği sona erdirir. Ders kitaplarında da var. Kız çocuklarının, kadının onuruna, özgürlüğüne aykırı benzer hükümler ders kitaplarında da var. Ancak, bunlardan aydınların, sendikaların, dernek ve kitle örgütlerinin pek çoğunun haberi bile yok. Bu bilgiler kendilerine sunulduğunda da gündem değilse ve dolayısıyla kendilerini öne çıkarmıyorsa pek dikkate almıyorlar.
Diyanet'in buluğa ilişkin ifadesi veya tarikat liderinin altı yaşındaki kızın evlendirilmesi kamuoyunun gündemi haline gelince bazı şeyler hatırlandı. Kahrediyorlar, lanetliyorlar ama fetvalara ve ders kitaplarına karşı etkili mücadele için araştırmıyorlar, bilgi toplamıyorlar, bilgiyi sunanları önemsemiyorlar. Medyanın gündeminden düştükten sonra da konuyu hukuksal ve toplumsal mücadele haline getiren de çok nadir oluyor. Bu mücadeleyi kendi çapında sürdüren Mustafa Solak, sabırla ve bilgiyle, dolayısıyla samimi mücadele edeceklere ihtiyaç var, görüşünde. Bir öğretmen, böyle bir ortamda mücadeleyi sürdürüyor. Araştırıyor, yazıyor. Daha ne yapmasını istersiniz?
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.